Yağacak diyorum.
Anlaşıldı. Kendini evliya zannediyorsun.
Arif efendi, 50 bin lirasına benimle bahse girer misin? Ben yarım saate kadar yağmur yağacak diyorum. Sen ne diyorsun?
Ben değil bugün, yarın da yağmaz diyorum. Sen oldukça yağmaz diyorum.
Burada 50 bin lira var. Benimle bahse girmek isteyen Rıza abiye parayı yatırsın. Şunları al Rıza abi. Ne günah Arif efendi, benden korkarsın.
Senden mi korkarım? Al. Günah benden gitti. Senin paranı alıp sefil köyden gitmeni istemiyordum. Ama sen istedin, cezanı çek bakalım.
Seni tam yıkmak lazım. Ben de ulan seninle bahse giriyorum. 10.000 lira koyuyorum. Bakalım ne halt yiyeceksin.